Arkadaşlar merhabalar. Ee, tarihler yirmi bir Haziran iki bin yirmi biri gösteriyor. Yine bahçemizdeyiz. Ee, böyle gördüğünüz gibi bugün de semizotu toplamak istiyorum. Bugün semizotundan değişik yemekler yapmak istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi semizotlarımız şu anda biberlerin içinde böyle. Mis gibi semizotları. İnanılmaz güzeller. Bakar mısınız ha? Mis, harika harika. Süper ve doğal semizotları. Doğal semizotları. Ben işte bunları bugün toplayacağım. Biraz konu komşuya dağıtacağım. İşte böyle gördüğünüz gibi semizotları. Harika. Müthiş güzel. Bugün biraz da böyle konu komşuya dağıtalım. Semizotlarımızdan. Bakar mısınız? Bunlar, bunlardan bugün güzel bir peynirli salata yaparım ben. Peynirli, kapya biberli ve domatesli değişik bir salatam var. Onu yapacağım bugün zeytinyağlı. İşte böyle gördüğünüz gibi harika. Harika, müthiş. Evet. Böyle gördüğünüz gibi biberlerimiz de çıktı. Salatalıklarımız, kabaklarımız. Bu benim diğer bahçem. Bir bahçem ön tarafta var. Bu da arka taraftaki bahçemiz. Ee, burada da gördüğünüz gibi taze fasulyeler, biberler hepsi birbirine dans ediyorlar. Hepsi birbirine karışmış durumdalar. Ki ben en çok sevdiğim bir şey de böyle karışmasını çok severim. Karpuzlar, kavunlar, kabaklar. Ne ararsan var. <laughs> Her şey var bahçemde. Yani gördüğünüz gibi domateslerimiz. Evet. Semizotları domatesin içinde görüyorsunuz arkadaşlar. Müthiş güzellikleri hepsi. Müthiş güzellikler. Şimdi zaten bu üç dört ay sürer semizotları böyle sebzenin içinde çıkması doğal olarak. Müthiş. Evet arkadaşlar, patates. Bu da patateslerim. Patateslerim domateslerin içinde ve şu anda patateslerim çiçekte. Gördüğünüz gibi. Patateslerin çiçeği de var. İşte böyle bilmeyenler için yayınlıyorum bunu da. Gördüğünüz gibi müthiş güzeller. Harika. Burası çok otlandı. Burasını son turfan bir fasulye ekmek istiyorum. Ee, çapalarım birkaç gün içinde burasını. Sonra buraya da güzel bir ekim yaparım. Son turfan için, böyle Ağustos'ta olması için. Domateslerim harika. Taze fasulyeler. Semizotları. İşte bakar mısınız? Müthiş güzel. Tam doğal, doğal, doğal. Bir de ben e, suni gübre, yani fenli gübre kullanmıyorum bahçemde. E, dört yıllık eskimiş tavuk gübrelerim var. Böyle şey gibi olmuş. E, kahve gibi olmuş. Kahve gibi düşünün. Öyle gübre kullandım ben bu sene hep domateslerimde falan. Mesela domatesleri boğazlamadan önce, çapalamadan önce hep şey attım. Acıklarını arkadan suladım ve boğazladım. Ve domateslerim bugün bu hale geldiler. Al semizotu. Harika. Semizotu bahçesi. <laughs> Semizotları müthiş güzel ya. Böyle gezerken bari ot da kopartayım.
Evet. Bunlar tutmamıştı. Bunları sonra ektim. Bunlar da sekiz tane bir tutmayan vardı. Onları da gördüğünüz gibi hallettim. Evet, bunlar da pazılarım. Pazı. Pazılarım nasıl? Harika. Müthiş. Bunları ne zaman ekmiştim? otuz Nisan'da ekmiştim. otuz Nisan'dan beri bu hale geldi. Bir gün pazı dolması yapacağım. Kendim saracağım. <laughs> Evet, bamya tarlam var burada da. Burada bir bamya tarlam var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. İki tane bamya tarlam var. Bu da diğer bamya tarlam gördüğünüz gibi. Evet, bugün burasını akşam üzeri çapa yapmam lazım. Daha doğrusu boğazlamam lazım, sonra çapa yapacağım. Çapayı yarın yaparım. Bugün yetiştiremem çünkü çok işim var bugün. Dışarıda işlerim var, bahçede işlerim var. İş çok. <laughs> Ama çok güzel işler. Müthiş güzel. Arkadaşlar buraya maydanoz ektim. Şu alana maydanoz ve dereotu. Yani ekeli daha bir hafta oldu olmadı. Ve hemen gördüğünüz gibi semizotu hemen çıkmış. Semizotu çıkmış. Patlıcanlarım var burada. Patlıcanlarım, biberlerim, taze fasulyeler. Gördüğünüz gibi harika. Benim ördeklerim de şu anda dışarı çıkmak için sabırsızlanıyorlar ve saat şu anda sekiz buçuk falan o civarda. Evet, daha salmadım bugün hayvanlarımı dışarıya. Hepsi dışarı çıkmak için sabırsızlanıyorlar. Gördüğünüz gibi müthiş. Ve o kadar da mutluyum ki inanılmaz güzel. İnanılmaz güzel bir hayat. Doğayla uğraşmak, toprakla uğraşmak yorucu ama zevk veriyor. Ee, esasında bir de geceliğin en iyi uyuma terapisi. Ne kadar uyku, uykusuzluğun olmuş olsa bile toprakla uğraştığın zaman geceliğin başını yastığa koyduğun zaman anında gidiyorsun. Evet, tavuklarımız yumurtluyorlar. Tam bir doğal, doğal, doğal. Bu kabakları yeni ektim böyle. Yeni çıkıyorlar. Her tarafta bir şeyler var. Daha da ekiyorum. <laughs> Ekmeye devam ediyorum. Çünkü boş yer bırakmıyorum bahçede. Nerede bir boş yer görürsem, çıkmayan bir şey varsa hemen yerine ekiyorum. Kabaklarımız böyle gördüğünüz gibi. Salatalıklarımız var, kabaklarımız var. Her şey var Allah'a şükür. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.